Ecem, Beştepe'deki toplantı ile ilgili, Milli Güvenlik Kurulu toplantısı ile ilgili ayrıntılar için söz sende.
Milli Güvenlik Kurulu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında Beştepe'de toplandı ve toplantıda iki saat geride kaldı. Ancak şunu ifade edebiliriz. Yunanistan'ın Ege'deki provokasyonları, ihlalleri ve taciz girişimleri M G K toplantısının ana gündemlerinden birini oluşturuyor. Geçtiğimiz iki hafta önce aslında Türkiye bir bildirim yapmıştı Birleşmiş Milletler, NATO ve Avrupa Birliği'ne ve bu bildirimlere, bu mektuplara herhangi bir dönüş olmadığı ifade ediliyor ve bu dönüşün olmaması da aslında önümüzdeki hafta yapılacak Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nde gündeme taşınacak. Cumhurbaşkanı Recep, Recep Tayyip Erdoğan'ın da e, bu toplantıya katılacağını ifade edebiliriz davet üzerine. Ve bu toplantıda da yine Yunanistan Başbakanı'na sert tepkisini bilahare Cumhurbaşkanı Erdoğan iletecek, ancak alınabilecek önlemler bölgedeki bu ihlal girişimlerinin artması üzerine Türkiye bir gece ansızın gelebiliriz mesajını vermeye devam ediyor. Ancak alınacak önlemler kapsamında da yine gözler Milli Güvenlik Kurulu'nda alınacak kararlara çevrilmiş durumda ve sınır hattında da gerilim yükseliyor. Özellikle Suriye ve Irak'ta devam eden operasyonlar söz konusu. Irak'ta Pençe Kilit operasyonları devam ediyor. on sekiz Nisan'dan bu yana devam eden operasyonlar kapsamında dört yüz beş teröristin etkisiz hale getirildiğini söyleyebiliriz. Teröristlerin inine kadar giriliyor ve bu operasyonlar devam edeceğine yönünde sinyaller yine yineleniyor. Ancak Milli Güvenlik Kurulu'nun ana gündemlerinden birini de bunun oluşturduğunu söyleyebiliriz ve diğer gündem başlığı oldukça kritik bir başlık: Rusya-Ukrayna savaşı. yirmi dört Şubat'tan bu yana devam eden savaşta Türkiye arabulucu rolü üstlendi ve diplomatik trafiğine hız kazandı. Hız kazandırdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Zaporijya nükleer santralinde özellikle Rus askerinin oraya yığınaklanması sonucu yığınak yapması ve oradaki askeri birliğine eleştirilerini getiriyor. Ukrayna oradan askerin çekmesini istiyor Rusya'nın ve Türkiye'de düğmeye bastı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da arabulucu olabiliriz sinyallerini bugün Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski ile yaptığı görüşmede bir kez daha yineledi. Diğer bir gelişme esasında Libya ve bölgesel anlamda yine istikrarsızlığın çözümünde Türkiye yine barış ve istikrar mesajını yineleyecek. Milli Güvenlik Kurulu toplantısında yine bölgesel gelişmelerde ele alınıyor olacak. Milli Güvenlik toplantısının ardından da yazılı bir açıklama yapılması bekleniyor. Toplantıda da iki saatin geride kaldığını ifade edebiliriz.
Ecem Toplar'a teşekkür ediyoruz.